Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrardan yepyeni bir video ile karşınızdayız.
Buradayız.
Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte nereye mi gidiyoruz? Tabii ki de bir sinema filmine.
Tabii ki de
Ama hangisi?
unuttum.
<laughs> Efes'in Sırrı.
C.
Efes'in Sırrı'nı büyük ihtimal bilenleriniz vardır ve gidenleriniz de belki vardır. Biz bugün gidiyoruz. Biraz geç kalmış olabiliriz ama olsun, gene de gidiyoruz.
Aynen.
Biz çok merak ediyoruz. Bakalım nasıl bir film olmuş öncelikle. Bir de çok sevdiğimiz oyuncular da var içinde ve YouTuber'lar da var. Bakalım nasıl bir film ortaya çıkmış. Sizler de izlediyseniz muhakkak yorumlara yazın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öyleyse çok uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, az önce biletlerimizi aldık. Şimdi de sinema saatini bekliyoruz. Burayı da böyle yapmışlar, güzel olmuş. Biraz uzaktan çekelim. Güzel yapmışlar burayı da. Çınar da telefona bakıyor. Mısırları aldık arkadaşlar. Bekliyoruz. Son dakikalar. Büyük boy mısır mı aldın? <laughs> Bayılırım.
Ne oluyor lan? <laughs>
Bu kalabalığın hepsi Efes'in sırrı için arkadaşlar. <laughs>
Sanki maça giriyoruz.
Sanki yokuş tırmanıyoruz.
Maçlara giriyoruz ya o tüneller gibi.
Aynen tünel gibi.
Bizimkiler giriyor.
3-4 yıldır sinemaya Salon da güzelmiş.
Efes kenti 2000 yıl önce dünyanın merkeziymiş. Bu da okulumuza ikinci dönem gelen yeni kız öğrenci. Onun adı da
O tatlı dilin aşk dolu bakışın, geliyor her kapıdan arkadaşım. Bulduğum an karşımda seni, hızlanıyor bak kalp atışım.
Ya sağlık hizmetimiz de var.
Evet arkadaşlar, film arasına girdik. Oturuyoruz öyle. Çağatay burada. Merhaba. <laughs> Çınar burada. Merhaba. <laughs> Ne yapıyorsun Çınar'cığım?
Çok şey Instagram'dan videoları izliyorum.
Telefona bakıyor. Çağatay da aynı. <laughs> Evet arkadaşlar, öyleyse sonra görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz yap.
Seçtiğim karpuz bayrağımızın rengindedir. Değil mi Hafizeciğim? Hadi bakalım.
Bak şimdi.
Hafize bir gözlük dağıt, acayip kırmızı. Kırmızılık göz alabilir.
Pembe çıkıyormuş.
O ne lan? <laughs> Kelek çıktı.
Beyaz. Çalışıyordur.
Deneyelim. Bir yerde yaşamak istersen. Evet arkadaşlar, biz filmden daha yeni çıktık. Film bence çok güzeldi. Şimdi Çınar'la Çağatay'ın düşüncelerini de alalım. Çınar, sence film nasıldı? Bence çok güzeldi. Sence film nasıldı?
Bence güzeldi.
<laughs> O zaman herkese izlemeye davet ediyoruz arkadaşlar. Sizler de bence izlemeye de gelin. Eğer bitmezse ve yetişirseniz bu şekilde. Evet arkadaşlar, öyleyse sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi yemek yemeye geldik. Bugün pizza tercih ettik. Benimki böyle muhteşem gözüküyor. Karışık pizza. Elma dilim patateslerim ve kolam. Çağatay sucuklu yiyor. Elma dilim patateslerini çoktan bitirdi. <laughs> Çınar daha yeni başladı.
Yeni geldi çünkü.
Çınar'ınki de böyle. O da sucuklu yiyor ve Fanta içiyor. Afiyet olsun. <laughs> Afiyet olsun.
Elim yandı.
<laughs> Evet arkadaşlar, öyleyse bize afiyet olsun. Sonra görüşürüz. Bay bay yapın. <laughs> Eli dolu Çağatay'ın.
O zaman şöyle.
<laughs> Tamam oldu. Evet arkadaşlar, kahve dünyasına geldik. Bugün ben Türk kahvesi içmek istedi canım. Türk kahvesi içiyorum.
Şöyle şöyle basıyorum ben her yere.
Ben şekerli içiyorum. Siz en çok hangi kahve türünü seviyorsunuz? Şekerli mi yoksa şekersiz mi? Yorumlara yazın. Bu arada Lavi'nin çikolataları da çok güzel.
Bunu da seviyorum. Normal bu. Acı değil.
Evet arkadaşlar, bu şekilde. Çınar'la Çağatay da burada. <laughs>
Hayır. Ben bunu istemiyorum.
Evet, bu şekilde.
İstemiyorum.
Öyle sonra görüşürüz.
Hızlanıyor bak.
Fenerbahçeli mi?
Çark yapmışlar.
Hiç kimse. Mauro Icardi.
Güzel bakışın
Çocuk zıplıyor.
Ay şunu istiyorum ya. Şunu gibi istiyorum.
Uçuyor. <laughs> Çocuk uçuyor.
Merhabalar. Merhabalar. Merhabalar.
Lay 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 lay.
Merhabalar.
<laughs> Merhabalar.
Hangi takımlısınız?
Galatasaray.
Ah.
<laughs>
Galatasaray'ın en sevdiğiniz futbolcu.
Barış Alper Yılmaz.
Tamam.
<laughs>
Bir tercih ettiğiniz için teşekkürler.
Bay bay.
Aa, çok hızlı.
Kaçtı Çağatay. Bye bye. Kalp yapmışlar. Buz gibi. Uhu. Otopark. Ayıcığı çekeceğim. Bakın ayı. Evet arkadaşlar, biz daha yeni eve geldik. İnanın ki o kadar yorulduk ki bir yanda yağmur, bir yanda da trafik. Her neyse, gene de güzel bir gün oldu. Sizler de umarım videoyu izlerken eğlenirsiniz. Evet, sonra film hakkında biraz konuşayım. Film çok güzeldi öncelikle. Sizler de bitmeden muhakkak gidin izleyin derim. Oyuncular olsun, filmin açıkçası enerjisi olsun çok güzeldi. Tarihimizi de çok güzel anlatmışlar bence. Öyle. Ya bence sinemalarda bitmeden hemen gidin izleyin derim. Öyle. Benim söyleyeceklerim bu kadar yani film hakkında. Bugünkü videomuzun da arkadaşlar sonuna geldik. Umarız videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı ve kanalımıza aşağıdan ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve yanındaki küçük zili aktif haline getirmeyi unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.